Merhaba, devlet çete mafya ilişkilerini anlattığım, tarihsel gelişimini anlattığım video serisinin ikinci videosundayız. Girişi çok uzatmadan hemen devam edelim. Birinci videoda üstün körü geçtiğim bazı noktaları bu videoda detaylandıracağım. Amacım bu. Bu arada çok fazla gürültü dışarıdan geliyorsa birincisi laptopun fanı çıldırdı. İkincisi dışarıda belediyenin su borusu, tamir inşaatı var. Yolu, asfaltı kazıyorlar. Sürekli olarak bir Gürültüyle iç içeyim, sinire strese girdim burada. Ama mafya konuşuyoruz, biraz sakin olmak lazım. Dilimizin kemiğini kırdırmamak lazım. O zaman birinci videoyu izlemediyseniz de büyük ihtimalle burada yukarıya bir kart eklerim. O karta tıklayıp birinci videoyu önce izlerseniz bu videoda anlatacağım konular kafanıza daha iyi oturabilir. Ee, Sedat Peker ve devlet ilişkileriyle alakalı birçok video yapıldı. Birçok insan sürekli bundan konuşuyor, ilişkileri konuşuyor, ağları konuşuyor. Bunların benim nezlimde çok da bir önemi yok. Bunlar biz ne kadar tartışırsak tartışalım. Ne tamamen ifşa olacaklar ne de tamamen yok olacaklar. Yok olmalarını istiyor muyuz? Bunlar doğru mu bu ilişkiler? Ben bu noktalara değinmek istiyorum ve bu devlet mafya ilişkisi Türkiye ve dünyada neden bu kadar iç içe geçiyor? Neden devlet mafyaya ihtiyaç duyuyor? Bunları tartışalım istiyorum tarihsel düzlemde. O zaman iki tane kavram var. Bu iki kavramı açıklamak lazım. Tarihin tüm dönemlerinde mafya ve çete gibi farklı güç odaklarıyla, gayrimeşru güç odaklarıyla devletin bir ortak yaşam, sembiyotik ilişkisi her daim olmuştur. Özellikle son dönemde bunu daha iyi görebiliyoruz. Bu kavramlardan birincisi. İkincisi ise güç odakları kavramı, güç odağı. Nedir bu? Birincisi devlet. Devlet yasal olarak güç kullanma iradesine ve etkisine sahip meşru tek güç sahibi e, odaktır. <laughs> İkincisi ise gayrimeşru yasa dışı güç odağı. Bu da mafyadır. Ve şimdi e, baktığınızda her devirde bu sembiyoz ilişkisi, ortak yaşam ilişkisinin halkın, vatandaşın nezlinde meşru kılınmasının tek bir yöntemi var. O da devletin bekasının sağlanması ve günümüzde bunu görüyoruz ki bayraklar inmeyecek, ezanlar susmayacak şiarıyla yapıyorlar. Arka plandan uyuşturucular satılıyor, milletin malına mülküne çökülüyor. Yani bir doğruyla diğer yanlışlar gitmiyor ne yazık ki. Bu yanlışlar bu doğrulara aslında zarar veriyor. Bu uyuşturucu ticaretleri, bu kara para aklamalar veyahut bu silah kaçakçılığı... ...bütün bu bayrak uğruna yapılan işleri, bu din, ezan uğruna yapılan işleri tamamen yok ediyor ve... Osmanlı döneminde, bu bizim tarihimizde İttihat ve Terakki döneminden, daha doğrusu 1911'den, Teşkilatı Mahsusadan çok önceye dayanan bir devlet çete ilişkisi var. Bu çete ilişkisinin e, en büyük geldiği nokta şundan kaynaklanıyor: devletin erişemediği Devletin erişmek istemediği veya devletin masraf yapmak istemediği noktalarda farklı silahlı güç odakları ortaya çıkıyor. Bu güç odaklarından devletin isteği benim vergimi topla, e, oradaki düzeni sağla, ben sana karışmıyorum, sen kendi yasanı orada uygulayabilirsin kısmı olmuştur. Yani eyalet sisteminin e, çok çok e, eski geri versiyonu diyebiliriz. Osmanlı'da bir önceki videoda anlatmıştım mesela şöyle bir durum vardı. Devlet, Osmanlı Devleti ulaşamadığı noktalarda çetelere, ağalara, şehlere, şıhlara devretmişti bu görevi. E, vergiyi toplayıp genel merkeze, İstanbul'a bu paraları göndermesine rağmen e, bu çeteler, şeyhler, şıhlar e, kafalarına göre yeri gelmiş gayrimüslimler, yeri gelmiş Türkler, Kürtler, Ermeniler veyahut e, Süryanilere baskı yoluyla, yüksek vergilerle kanını emmişlerdir demiştik. Peki... Biraz da de detaya girecek olursak e, devlet mafyadan desteğe neden ve nasıl ihtiyaç duyuyor? Birincisi isteyerek bazı noktalarda demin dediğim gibi e, mafyayla, çetelerle işbirliği yapıyor. Bir noktada da zorunlu kalıyor. Bu devletin gücüyle alakalı bir şey merkezi yönetimin gücüyle alakalı bir şey. Şimdi Osmanlı'da e, Balkan bozgunu diye bilinen bir durum var. Yani 1912-1913'te ve bu dönemde devlet bu bozgunu Osmanlı devleti yaşadıktan sonra e, yerelde Anadolu'da gücünü kaybediyor ve bu gücünü kaybetmesinden kaynaklı bazı görevleri delege ediyor. Ve bu süreçte Atatürk tabi Samsun'a çıkıyor. Samsun'a çıkarken benim önceki videolarımı izleyenler hep benim bazı sorgulamalarımı duyuyor, işitiyor. Hep derim, Atatürk o kadar il il kongreler yapmış, gezmiş, tozmuş, vatandaşla bir araya gelmiş. Nasıl öldürmemişler? Yani gerçekten kim korumuş ben çok merak ediyordum. Bir kısmını da Çerkez etemin koruduğunu biliyordum ama ilk başları bilmiyordum. İlk başlarda bu Topal Osman tarafından korunuyor Atatürk. Bununla alakalı bir detay var. E, kendi öldürülme tehlikesi için işi kestirmeden halletmek adına e, Karadeniz'de o zaman gayrimüslimlere e, dehşet saçan bir tane adam var. Topal Osman. <laughs> Giresun'dan getirtiyor. Ama her zaman olduğu gibi e, mafyayla, çeteyle ilişki kurmanın sonu çok tehlikeli noktalara varabilir. Topal Osman da kendisi bağımsız işler yapmaya başlıyor ve Atatürk'ün muhalifi olan e, baş muhalifi hatta Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'i evine çağırtıp boğduruyor. Şimdi burada iki önemli detay var. Birincisi kendisini korumak için Topal Osman'dan Atatürk e, resmi veya gayri resmi yardım alıyor... Ama Topal Osman buna güvenerek, ben Atatürk'ün adamıyım diyerekten Atatürk'ün muhalifi olan bir adamı öldürüyor. Cinayet işliyor. Ve Atatürk burada çok güzel bir hamle yapıyor. Ve kendi muhalifinin öldürülmesine rağmen ki onun işine gelecek bir şey normalde değil mi? Diktatör diyorlar ya Atatürk'e işine gelecek bir şey. Ama bu hareketi hoşuna gitmeyince Atatürk'ün yani bu şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yer edinmek, e, ulusu kurtarmak istemediği için Topal Osman'ın kafasını kestiriyor bir şekilde ulus meydanında da ayağından sarkıtıyor. Ama 22'de Giresun'da kendisine bu Topal Osman'a anıt mezar yapılıyor ve daha sonra Ergenekon davasının en önemli sanıklarından Olan ve Hrant Dink cinayetinden tanıdığımız eski Tuğgeneral Veli Küçük 2001'de bir heykel yaptırıyor. Bu heykelde Giresun'daki saat kulesinin yıkılıp yerine 2008'de dikiliyor. Veli Küçük diktiriyor. Böyle bir olay var. Peki... Cumhuriyetin ilk yıllarındaki bu çetelerle olan ilişkiler bitiyor mu bitmiyor. Ee, Mustafa Kemal Paşa Çankaya'dan inip istasyondaki konusuna geçiyor bu şey olaylarından sonra, Topal Osman olayından sonra. Bu sefer Ege'de destek aldığı Çerkez etem var. Çerkez etem bir rivayete göre Mustafa Kemal'i öldürmek için odasına girmiştir ve paşa elini yastığın altındaki silahına götürdüğünde Çerkez etem kaçmıştır ve bu olayın üzerine Çerkez Etem ve çetesi de tasfiye ediliyor. Hani çok bilinen bir fotoğrafı var Mustafa Kemal Atatürk'ün. Çerkez Etem iki metre bir adam işte böyle bir ahaliyle toplanmışlar. Bir de Atatürk var o fotoğrafta. Atatürk hemen dikkat çekiyor değil mi? İkinci dikkat çeken adam e, Çerkez Etem. Orada ilginç bir detay var dostlar. Birinci detay Çerkez Etem hem uzun boylu böyle iz bandut gibi bir şey üzerine bir kürk giymiş ee, Mustafa Kemal fotoğraf çekileceğini gördüğü zaman onun fotoğrafta ön plana çıkacağını ve e, kıyafetten dolayı fotoğrafta onun daha fazla parlayacağını bildiği için hemen kendisine bir pelerin bulunmasını istiyor beyaz bir pelerin istiyor beyaz pelerin bulamayıp bu da biri bir rivayet. E, perdeden bir e, sanıyorum şey dikiliyor, pelerin dikiliyor veya belki hiç dikmeden direkt üzerine örtü olabilir. Ve orada sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün üstünde bir beyaz pelerin var ve fotoğrafa bakıldığında ilk göze çarpan e, kişi Mustafa Kemal Atatürk oluyor. Yani. Ee, çok okuduk. Ortaokul, lisede de, tarih kitaplarında da okuduk. Ee, tarih de, yani daha doğrusu okullarda okutulmayan tarih kitaplarında da bu Çerkez Ethem'in daha sonra başına buyruk hareketleri e, çok dikkat çekmiştir. Geldik e, Gladio'ya. 1950'li yıllara. Beyaz Şahinlere, pardon Toroslara. Şimdi, 52'de İtalya cephe gerisi direniş örgütü olarak Amerika tarafından e, bir teşkilat kuruluyor. Oradaki ismi Gladio. Finansmanını CIA karşılıyor ve bütün NATO ülkelerinde, Türkiye'de de e, bu teşkilatlar kuruluyor. Bunlar komünizme sonra işte Kürtlere karşı, solculara karşı e, operasyonlar yürütüyor ve 53'teki İlk kuruluş adı Türkiye'deki adı Seferberlik Tetkik Kurulu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde kuruluyor. Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı Özel Harp Dairesi adını alıyor ve daha sonra Kontur Gerilla olarak e, adlandırılıyor. Bu resmi yasal çete ve bu çete e, CIA'in 74 yılında finansmanı kesmesiyle beraber dönemin genel kurmay başkanı Semih Sancar örtülü ödenekten Bülent Ecevit'ten para istediğinde ortaya çıkıyor. Düşünsenize siz bir ülkenin başbakanısınız ama derin devlet denilen e, mekanizma Amerika'yla e, ve aynı zamanda Farklı yabancı bir ülkenin istihbarat örgütüyle paralel bir yapılanma kuruyor. Sizin haberiniz olmadan, izniniz olmadan yurt içinde cinayetler işliyor. Devletin bekası için insanları kaybediyorlar, yok ediyorlar, işkence ediyorlar. Ne kadar korkunç değil mi? O yüzden hep derim terörist de olsa, devlet düşmanı da olsa insanların e, faili meçhul şekilde öldürülmesi, işkence edilmesi çok aşırı yanlış. Yarın sen de bir şekilde terörist ilan edilebilirsin. Sadece atıyorum A partisine, C partisine, atıyorum H partisine üye olduğu için, e, üye olduğun için veya sonuçta ortada bir yargı da yok. Yargı mekanizması da çalışmıyor. Yargı mekanizmasının üstünde bir durum var burada. Yargılansan, suçlu bulunsan hapse atılırsın ama yargılamıyorlar bile. Mahkeme karşısına çıkamıyorsun bile ve direkt yok ediliyorsun. Çok korkunç. Ve e, ardından 80 darbesi geliyor. 80 darbesinde ise e, uyuşturucunun bir şekilde yurt dışına taşınması adına doğudan batıya bir transfer gerçekleştirmek gerekiyor ve o zamanlar bir rivayete göre e, cemseler dedikleri farklı askeri araçlarla bunlar taşınıyor diye bir rivayet var ne kadar doğru bilmiyorum şöyle bakmak lazım e, mafya gerektiği zaman adam kaçırıp işkence yapıp öldürüyor ve e, aynı zamanda devlet de o dönemlerde gayri resmi şekilde kendi adamlarına benzer faaliyetlerde bulundurtuyor. Yani beyaz toroslar, işte gözlerin bağlanması, ıssız yerlerde dövülmek, işkenceler, öldürülmeler, faili meçhul denilen yüzlerce, binlerce insan ortadan kayboluyor. Cumartesi anneleri eylemlerini hatırlarsınız Taksim'de, Beyoğlu'nda Galatasaray Lisesi'nin önünde. Şimdi ...şöyle bir durum var. Aynı zamanda... E, ...bu gayri resmi örgütler... ...devletin bekası için... E, ...devlet düşmanı olduğu kişileri de... tehditle, şantajla... E, ...ailesini tehdit ederek, döverek... ...ne bileyim ailesinden birilerini... ...yok ederek... ...aynı zamanda çift taraflı ajan olmaya da... ...zorladığına dair rivayetler var. Yani çok karanlık, çok pis ilişkiler bunlar. Yani bir defa ipin ucu kaçtı mı, yasadışı dışı mihraklardan destek almaya başladığınız zaman bunun bir sonu olmuyor. Mesela bir mevzu var. Günümüzde de bu artık beyaz Toroslar, farklı markalarda geziyor. Yakından takip ediyorsanız bilirsiniz. Siyah transporterlar, Rangerlar, kamyonetlerle artık insan kaçırmalar yaşanıyor. Birkaç veriye ulaştım ben. İnsan Hakları Derneği'nin verilerine göre 17 ile 18 yılları arasında 35 kişi siyah transporterlar ve rangerlarla kaçırılmış. Ve e, çeşitli işlemlerden geçirilip <laughs> belki işkence vesaire daha sonra bir yere atmışlar. 2015-2021 arası işkence gördüğünü iddia edip e, tihi ve başvuranlar 4141 kişi. İddiaları ne kadar doğru bilmiyorum. Ama kimse durup dururken ben işkence gördüm deyip bunu da raporlayabiliyorsa raporlayıp saçma bir iddiada bulunmaz diye düşünüyorum. Ve en çok şikayet 2019'da. Bu veriler çok güncel veri. Özetle medyaya yansıyan durumlarda da insanların tepkisi direk zaten belli işte bir PKKlı terörist yakalandı diyorlar bir PKKlı terörist öldürüldü diyorlar gerçekten o kişi PKKlı mı bilmiyoruz veya fetöcü diyorlar yani bir insan e, nasıl diyeyim ya uluslararası savaş hukukunda esirlik denilen bir kurum vardır kişiyi çatışma bitmiş teslim olmuş veya yakalamışsın. Ellerini bağlamışsın, ayaklarını bağlamışsın. Uluslararası hukuka göre bu insanlara işkence yapmaman lazım. Bu insanları öldürmemen lazım. Yani doğrusu bu çünkü. Çünkü yarın herhangi bir dış minnakla savaşa girdiğinde aynısı senin başına gelecek. Biz nasıl geçmişte Türk esirler e, Filistin'de kör edilirken, Balkanlar'da öldürülürken, Rus savaşında işte Kars'ta Ardahan'da e, öldürülürken e, teslim olmalarına veya savaşın bitmesine rağmen itiraz ediyorsak, e, edebiliyorsak bundan kaynaklı, uluslararası hukuktan kaynaklı e, itiraz edebiliyoruz. Bu video biraz uzun olacak sanırım 20 dakika falan. Ee, şöyle özetleyeyim. Susurluk olayını da çok inceledik. Bir sürü kafa karışıklığı, kafa karıştıran e, şeyler ortaya atıldı. Susurlukta da ortaya dökülen ilişkilerden en önemli isim Abdullah Çatlıydı. Asalay'la e, mücadele etmek için işbirliğine gidilen, devletin bekası için işbirliğine gidilen bir isimdi. Oysa ki. Bunun ötesinde e, farklı bir şekilde bu örgütlere, bu örgütlerin finansmanlarına, bu örgütlerin Türkiye'deki temsilcilerine operasyonlar yapılamaz mıydı? Yasal düzlemde bu sorunlar çözülemez miydi? Şimdi mevzu şu. Yasalışı bir iş yapılıyor ortada. Yasalışı bir operasyon yapılıyor ve bu operasyon ifşa oluyor. İfşa olduğunda bilinçli veya bilinçsiz sen e, suçlu konumuna geliyorsun. Haklı olsan dahi sonuçta bir terör örgütü asala e, bizim yurt dışındaki diplomatlarımızı öldürdüler, canlara kıydılar. Bu örgütün ortadan kaldırılması gerekiyor. O konuda hem hemfikiriz. Ama sen bu örgütü ortadan kaldırırken ifşa olmaman lazım. dışı bir operasyon yapıyorsan, gizli bir operasyon yapıyorsan ifşa olmaman lazım. Bu da kullandığın e, isimlerle alakalı, isimlerin kalitesiyle alakalı. Bir insan sadece öldürebiliyor diye o insan öldürebiliyor diye bunların üstüne saldığın takdirde seni rezil de edebilir, vezir de edebilir. O yüzden devlet kadrolarında, bütün kadrolarında liyakat esas olmalı diye düşünüyorum ben. Devam edelim neler yaşandı o dönemlerde. Mehmet Ağar ve diğer sanıklar 2019'da istifna, istinaf kararını bozuyor, beraat ediyorlar. E, ondan sonra neler oluyor? Can, e, o dönem devlet içindeki çetenin yöneticileri den olduğu iddia edilen Cem Ersever'in makam kapısına jitem tabelası asılıyor. Bu jitemin varlığı yıllarca inkar ediliyor biliyorsunuz. Yani şöyle bir durum var. Sürekli kutuplaştırılıyoruz sağ sol olarak, muhafazakar işte seküler olarak, Türk Kürt olarak. Hangimizin e, sabah uyandığında terörist ilan edilebileceği, hangimizin sabah uyandığında aslında hiç alakamız olmayan suçlardan hüküm giyeceğimizi veya infaz edilebileceğimizi inanın bilmiyoruz. Ve işte korkutucu olan bu. Ben bir suç işlediysem Resmi şekilde yargılanmak isterim. Resmi şekilde hapisse cezam hapsedilmek isterim. Yani bu benim insan olmamdan ortaya çıkan bir hak. insan hakları evrensel beyannamesi. E son zamanlarda Peker'in iddiaları da yenilir yutulur değil. Venezuela ile işte peynir alınmış, peynir gelmiş. Bu peynire de vergi muafiyeti tanınmış. Ve... Sonra bir, biri açıklama yapıyor, peynir gelmedi diyor. E gelen neydi abi o zaman? Ne getirdiniz oradan? Neden vergi indirimi yaptınız? Son zamanlarda pandemi başladığından beri dünyanın her yerine test kiti, maske gönderiyoruz ya. Gerçekten test kiti, maske mi gönderiyoruz? Ya gerçekten o gidenleri e, Amerika'nın CIA'nın e, kayıt altına almadığını mı zannediyorsunuz? Bu detaylı bir konu. Üçüncü videoda değinelim. Vakit 20 dakikayı geçti. Üçüncü videoda hızlıcana gelecek dostlar.